Konu değerlendirme test 10 ile devam ediyoruz çocuklar 9. sorumuzla. Sorumuzu okuyalım. 250 liranın önce %40'ı, daha sonra kalan kısmın, çocuklar bu kısımları önemli. Güzel okuyalım soruları. Bakın kalan kısmın %30'unu harcıyor. Geriye kaç lirası kalır diyor. Şimdi hemen sorunun çözümüne bakalım. 250 liramız var. %40'ı çok temel bir soru çocuklar. %40 hesaplamak demek. Ta 6. sınıftan beri biliyorsunuz aslında bir sayının kesir kadarı çarpmayla bulunur. %40'ını bizden soruyordu. %40'ını bulmak için bakın gerekli sadeleştirmelerimi yaptım. 100 TL. Bak bunda ne diyor? Bunu harca diyor. Kalan kısmın %30'unu bul diyor. Hemen harcadık 100 liramızı 250 liradan. 150 liramız kaldı. İşte kalan kısmın %30'unu istiyordum. Kalan kısmın %30'unu bulmak için yine çarpma işlemi yaptık. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaparsak 45 lira daha harcanıyor diyor. Bakın harca 150 liram vardı. 45'ini daha harca. 105 lira geriye kalan paran olur. Evet, şöyle çözümü de net görün. Bunlar temel sorular çocuklar. Sizi çok fazla yoracak sorular değil. Şimdi bakalım 10. soruya. 120 kar ile satılan bir ürün 300 TL eksiğine satılırsa %30 kar ediliyor. Buna göre ürünün alış fiyatı ne kadardır diyor. Çocuklar bu testte en sevdiğim sorulardan biri 10. soru oldu. Bir yıldız. Şimdi hemen sorunun çözümü üzerinden konuşalım o halde. Ürünün %20 kar ile satılan bir ürün 300 TL eksiğine satılırsa %30 zarar ediliyor. Şimdi çocuklar ürünün alış fiyatını soruyor değil mi? O zaman ürünün alış fiyatını x lira diyelim. Aslında burada x lira demişim ama şu an size çözerken aklıma geldi. 100x de diyebilirsiniz. Neden hocam 100x diyelim? Derste hatırlıyorsanız hatta önceki soru çözümümde de yaptım. Yüzdelerle ilgili bilinmeyen bir kavram varsa 100x olarak almak aslında daha pratik. Hadi bir de x de olsun hocam. Hani hep diyorsunuz ya hocam niye 100x, niye 50x değil, niye x değil? Hadi bakalım şimdi de sizin dediğiniz gibi olsun. X olsun, hiç fark etmez. Ürünün alış fiyatını x lira olarak aldım. %20 karı ne demek çocuklar? %20 kar %120 demek. Bunu biliyorsunuz artık. X liranın %120'sinden 300 lira eksiğini satılırsa %30 zarar. %30 zarar ne demekti? %70'iymiş. Çocuklar burada gerekli denklem çözümü aslında. Bu her tarafı 100 ile çarparsak 120x eksi 30.000 eşittir 70x oldu. Eksi 30.000 120x diğer tarafa eksi olarak gitti. Eksi 50x. Her tarafı eksi 50'ye bölerseniz sizin asıl alış fiyatınız ne kadarmış? 600 liraymış. Güzel bir soru. Geçelim 11. soruya.
Öncelikle sorumuzu okuyalım. Bir mağaza bir elbisenin etiket fiyatını maliyetinin %160'ı olarak belirlemiş. Hadi gel bakalım sorumuza. Maliyet fiyatımı bilmiyorum. Etiket fiyatı %160'ı olarak belirlendi. %160'ını hesapla o halde. Ne kadar yaptı? 160x. Devam edelim. Diyor ki etiket fiyatının da %10 indirimini yapıyoruz. %10 indirimi nasıl hesaplardın? %90 olarak hesaplardın. 160'ın %90'ı 144x yaptım. Şimdi 100x'e mal ettin. 144x'e sattın. Ne kadar kar ettin? 100x'te 144x'e satarsan 44 TL kar etmiş oldun. Geçelim 12. soruya. Bir tüccar 250 TL'ye aldığı bir ürünü %20 kar ile satıyor. Hemen hesaplar benim öğrencim bunu. 250 liraya ürün aldı. %20 kar ne demekti? %120. Sattık bu kadara 300 TL. Bu cepte. Devam edelim. Daha sonra satış fiyatı üzerinden %50 indirim yapıyor. Şimdi satış fiyatı üzerinden %50 indirim yaparsa bu ne demek aslında? %50'si demek. Değil mi? %50 indirim yaparsa %100'den %50'yi çıkar, ne kadar kalır? %50. Yani direkt %50'sini hesapla diyor sana. 300 liramızda satış fiyatımız üzerinde %50 indirim yaptık. 150 TL oldu. Daha sonra indirimlerin üzerine %10 indirim. %10 indirim ne demektir? %90 demektir. İndirimli fiyatın üzerine %10 daha indirim. Yap bakalım %10 daha indirim. Şunu unutma. Şu %90 nereden geldi? Bu %10 indirim demek. Oradan geldi. %10 indirimini yaptığımızda ne kadar kaldı? Son satış fiyatı artık 135 TL olmuş oldu. Devam edelim çocuklar 13. sorumuz ile. Şöyle çekelim. Şimdi bir esnafçığımız varmış. Bu esnaf 40 tane süs tabağı almış 200 liraya. Sonra diyor ki esnaf bu tabakların hepsinin satışından %40 kar etmek istiyor. Şimdi kendini bu esnafın yerine koy. 200 TL'ye bir ürün aldın, ürünü boş ver. 200 liraya ürün aldın. 200 lira masraf ettin. Ne kadar kar etmek istiyorsun bu masrafın üzerine? Diyorsun ki ben %40 kar etmek istiyorum. O zaman hesapla. Hesaplarsın o zaman. 200 TL, 200 TL'm var. Ben diyorsun ki %40 kar edeceğim. %40 kar ne demek? %40 kar %140 demek. Yani ne kadar kazanmak istiyorum ben %40 kar ederek? 280 TL kazanmak istiyorum. O zaman 40 tane süs tabağım var. Ben bunlardan 280 TL kazanmak istiyorum. O zaman tanesini ne kadara satmalıyım? 280 bölü 40'tan 7 TL'ye satmalıyım. Güzel bir soru değil mi? Basit ama güzel bir soru. Geçelim 14. soruya çocuklar.
Etiket fiyatı 80 TL olan bir kazağın maliyeti etiket fiyatının %50'si. Çok güzel. Hemen gelelim o zaman. Buraya bir hesaplayalım. Etiket fiyatımız 80 lira. Maliyetimiz bunun %50'si. Benim çocuğum artık biliyor. %50 ne demek? Yarısı öğretmenim. Aynen öyle. Yarısı %50'si yani 1 bölü 2'si 40 TL'ymiş çocuklar. Satış fiyatı etiket fiyatının %75'i. Şimdi satış fiyatı etiket fiyatının %75'i. Ben size derste de hep söyledim. Böyle %75 falan varsa onu bir sadeleştir. Daha kolayı var. 25 ile sadeleştir. %75 4'te 3 demektir. 80 TL'nin etiket fiyatının %75'i. 80'in 4'te 3'ü demektir. Hesapla burayı. Kaç geldi? 60 TL. 80 çarpı 3 240 bölü 4'ten 60 TL. Şimdi bana diyor ki ne kadar kar etti diyor. Etiket fiyatı ben ne kadara maliyet, bir kere şunu bilmen lazım. Kar ne demek? Satış eksi alış. Satış fiyatın 60. Maliyetin 40'tı. Ne kadar kar ettin? 20. Kaç lirada bu karı elde ettin? Şurası sorumuzun devamı. 40 TL'ye mal ettiğin bir şeyde 20 TL kar ettin. Yüzde ne kadar kar ettin diye soruyor. İçler dışlar yaparsın. %50 kar ettiğini görürsün. Bir daha özetliyorum. 80 liraydı. Maliyet fiyatımız ise etiketin %50'si yani 40 lira. 40 liraya mal ettik biz bunu. Sonra satışımız ise etiket fiyatımızın %75'i yani 4'te 3'üydü. Satış fiyatım 60 TL. 60 TL'ye satıyorum. 40 liraya mal ettiğim bir şey. O zaman 20 lira kar etmişimdir. 40 liraya mal ettiğim bir şey 20 lira kar ediyorsam yüzde ne kadar kar ederim? Hop hop içler dışlar. Buradan çocuklar %50 kar ettiğimizi bulabilirsiniz. Gelelim 15. soruya. 15. soruda da şundan bahsediyor. Diyor ki bir mağaza 200 TL'ye aldığı bir masanın etiket fiyatını alış fiyatının, bak alış fiyatının diyor. Aldığı fiyatı da söyledi. Bu 200 TL nedir? Alış fiyatı. Alış fiyatını %180 olarak belirlemiştir. Bu bizim etiket fiyatımız. Daha sonra soruyu okuyalım. Daha sonra diyor ki satarken %25 indirim yaparak satmıştır. Tamam, buna göre masanın satışından yüzde kaç kar ettiğimizi soruyor. Mini bir düzeltme yaptım. Burası alış değil, etiket fiyatı olacak. Şimdi soruya bir daha bak. 200 TL senin neyin? Alış fiyatın. Etiket fiyatını alış fiyatının %180'i olarak belirledi. Etiket fiyatı alış fiyatının %180'i. Hemen şu sadeleştirmeleri yap. 360 TL senin etiket fiyatın. Sonra bu etiket fiyatı üzerinden %25 indirim. %25 ne demek? Bak indirim diyorsa bunu %100'den çıkarman gerekiyor.
Tamam. Yani bu %75 demek aslında. %75 %25 indirim diyorsa %75'e işaret eder bu. Etiket fiyatı üzerinden %25 indirimi hesapladım. 270 lira. Ben bunu ne kadara aldım? 200 liraya. Sonunda 270'e mi sattım? Evet, bu satış fiyatımdı. 200 liralık bir ürünü 270'e satarsam 200 lirada 70 TL kar ederim. Yüzde ne kadar diye soruyor. Alış fiyatı 200 liraydı. Etiket fiyatı bunun %180'i. %180'i 360 lira. Satarken ben bunu %25 indirim yapıyorum. Etiket fiyatımın üzerine %25 indirim. 360, %25 indirim %75 demektir. Yani 270 lira. Daha sonra çocuklar diyorum ki ben bunu 200 liraya mal etmiştim. 200 liraya almıştım. 270'e sattım. Yani 70 lira kar ettim. Yüzde ne kadar? Hop yarısı, hop yarısı 35 TL. Geldik 16. soruya. Bir çalışanın maaşına yılın ilk 6 ayında %10'luk bir zam, ikinci 6 ayında %10'luk bir zam daha yapılırsa bu çalışanın maaşı bu zamlar sonunda bir yılda yüzde kaç artmıştır? Maaşını bilmiyorum. Bilmediğim şeye yüzde problemlerinde 100x diyorum. İlk zamlı maaş %10'du. 100'ün üzerine 10 eklemek demek. Bu 110x oldu maaşı. İkinci zamlı fiyatı da %10. İkinci zamlı fiyat 110'a geliyor. Bak dikkat et. 110'un üzerine %10 zam geliyor. 110'un %10 zamlı fiyatı 121x yaptı. Maaşımız 100x'te 121x oldu. 100x'te 121 oldu. Yani %21 arttı. Evet çocuklar, bir sonraki soru çözümü ve soru çözümü üzerinden konu anlatımına devam edeceğim. Sağlıcakla kalın.